Evet arkadaşlar merhabalar. iqoption firmasındayız tekrar. Yöntem deneyeceğiz ve para kazanmaya çalışacağız. iQoption'u bilmeyenler varsa ikili opsiyon, forex, kripto paralarla ilgili işlem yaptırılan 10 yıldır ülkemizde faaliyette bulunan bir sitedir. Şimdi tabii ben gerçek hesaptayım şu an, Türk lirasıyla bu sefer açtım ama deneme hesabı da bulunmaktadır. Dileyenler aşağıda demo hesabını video altındaki linkten eğitim hesabını 10.000 dolarlık alabilirler. Şimdi bakalım biz nasıl bir işlem içine girmeye çalışacağız. Buna bakalım. Buna bakmayalım, şunu anlatalım. Benim mucizevi bir yöntemimi tekrarlamak istiyorum o zaman. Zigzag yöntemini arkadaşlar, iyi iş gören bir zigzag yöntemimiz var. Onu göstermeye çalışayım. Şöyle 10.361 lirada olduğumuzu unutmayalım. Kendimize birer dakikalık işlem açıyoruz. Şöyle göstereyim. Bir dakika var. Kendimize bir yön seçeceğiz. Diyelim aşağı yöne 20 lira koyduk. Ve onayladık. Şimdi eğer bu işlem gelirse aynı miktarla aynı yöne devam edeceğim. Ama gelmezse ters tarafa önceki miktarı kurtaracak kadar bir pozisyon açmayı planlıyorum. Yani bu çok önceki zamanlarda denediğim ve hakikaten iş gören, herhangi bir indikatöre şuna buna gereksinim bulundurmayan bir yöntemdi. Ve dünyada ben görmedim. Hani zikzak yöntemini başka bir uygulayan kimse yok. Platformu bir yerde yakalamak üzerine kurulu bir yöntem. Bakalım 10.340 liradan başladık. 360 liradan. Adım adım 7 adıma kadar götürebiliyorum ben bunu. Genelde patlamadan gidiyor. Bakın aşağıda kazanıyor diyelim. Hiç istifimizi bozmadan aşağı doğru devam edeceğiz. 10 saniye kaldı. Yeni opsiyonu hazırlıyorum şu an. Şöyle yapalım. 1 0 dedi. Aşağıda kazandığına göre kendi istifimi bozmadan bunu aşağı doğru, ay yanlış yere açmayalım. Aşağı doğru onaylayacağız. Yanlış yere açmayalım. Şeyin azizliğine gelmeyelim. İnternet yavaşlığının. Kazandığı yöne hep devam ediyorum. Saldırıyorum kazandığı yöne. Kaybederse ters tarafa inatlaşmıyorum. Ters tarafa gidiyorum. Aynı orada da öyle. Kazandığı müddetçe devam edip kaybettiği zaman ters yöne bu sefer işlem açmayı planlıyorum ve bu şekilde bir kendime göre bir yöntem oluşturmuş oluyorum. Bakalım sonuçlar ne olacak. Demo hizmeti ücretsiz midir diye soran arkadaşlar oluyor bazen. Evet, demo ücreti ücretsiz. Bunları deneyebilirsiniz. Mesela burada şimdi kaybediyor gibi görüyorum. İnatlaşmaya gerekliliği yok. Biraz yükselterek bahsi ters tarafa doğru, yani yukarı yönlü işlem alacağım.
Sonra yukarı yönlü işlem aldım. İnatlaşmanın bir alemi yok. Madem o tarafa doğru kazanıyorsun, ben de o tarafa doğru işlem açarım. Olayı. Dünyada başka bu sistemi uygulayan bir kimse ben görmedim. Tüm traderler açısından. Kazanırsa ilk adıma dönebiliyorum. Yani şimdi 60 koymuştum. 60 lira, 20 liraya tekrar dönebilirim. Yine aynı yöne tabii. Ne tarafa kazanıyorsa o yöne. Galiba kayıp mı ediyor? Onu da iyi takip etmek lazım. Kaybetti. Şimdi biraz yükseltiyorum. Madem aşağıda kazandı, aşağı döndü. Aşağı döndüm ben de. Yani yukarı tarafta kaybetti. İnatlaşmanın bir alemi yok. Bu üçüncü adım. Genelde 3-4 aralığında geldiğini gördüm. Bazen 5 olduğu da oluyor açıkçası. 7'ye gittiği çok nadirdir katlama yöntemiyle. Şimdi bu üçüncü adımı nereye, hangi tarafa koyduğunuzu unutmayın. Aşağı doğru açtık. Zaten burada belirgin belli. Satmak yönüne koymuşuz. Şuradan saniyeyi takip edebiliyorum. Gayet sakin, relax. Bekliyoruz. Evet, oradan aldı. Demek ki aşağıdan devam etmem gerekiyor. Çünkü orada ilk adıma tekrar dönebilirim. 29 yazdım yanlışlıkla ama vakit kaybetmeyeyim diye öyle kalsın. Aşağı onayla. Kazandığı yöne doğru çalışmaya devam ediyorum. Bazen arka arkaya 3 kere 5 kere aynı yöne kazandığı da olur. Ama tabii ki mum bu. Aşağı yukarı hareket edecektir. Onda da yakalamaya çalışıyorum mumların hareketine göre. Bittikten sonra şurada anlatırım ne demek istediğimi. Aşağı yöne koymuşuz en son 29 lira. Kazanırsa aynı yöne devam etmeyi planlıyorum. Kaybederse yine aynı işlem ters tarafa. Katıyla biraz önceki zararı da çıkarsın. Mükemmel bir bana göre yöntem. Kazandı yine aşağıda gördünüz. Aynı miktarla aynı yöne hiç sistemle uğraşmadan, indikatöre şuna buna uğraşmadan devam ediyorum. Buna zikzak yöntemi adını verdim çünkü aşağı yukarı aşağı yukarı hareket ediyoruz sürekli.
İndikatör kovalamıyoruz. İndikatör açmıyoruz. Bir şey yaptığımız yok bununla alakalı. Şimdi belki ters yönde kaybedebilir deyip şöyle ters yönlü bir işlem düşünebilirim. Saatlerce yaptığınız zaman da durum değişmeyecektir. Aşağı yukarı 3. 4. adımda meyvesini verecektir. Tamam. Bu sefer yukarı. Çünkü aşağıda kaybetti. Ters tarafa işlem açıyoruz. Kâr cebe yakışır deyip belli bir para kazandığınız zaman orada durabilirsiniz. Çok da fazla sistemi zorlamamak bunda önemli. Beynini, algoritmasını sizi çözebilir ne yaptığınızı. Yani böyle birer saatlik aralarla, yani birkaç saat ara verip tekrardan işlemler yapılabilir. Belli bir süre çünkü bunun rüzgarıyla işlemler güzel sonuçlar verebiliyor. İkinci adımdaydık. Yanıltmasın sizi. Şöyle bir üçüncü adım atalım. Böyle kaybettiğini görmeniz de aslında iyi. Üçüncü adımı şöyle açtım. Siz aralıkları kendiniz ayarlayabilirsiniz. En son üstte açmıştım. Şimdi aşağı doğru döndüm. Bu şey aralıklarını sizler ayarlayabilirsiniz. Yani 2 lira, 4 lira, 10 lira da koyabilirsiniz. Farkı yok. Üçüncü adımda olduğumu unutmuyorum. Ki ben 7 adımlık bir hamle düşünüyorum bununla alakalı. Deneyenler demoda deneyebilirler. Gerisi insanın kendi bileceği iş tabii ki. Üçüncü adımda yalnız onu unutmayın. Genelde 3'te 4'te aldığını söylemiştim. 3'ü daha hiç geçmedi. 4'ü de gördüğüm oldu. 5'i de gördüğüm oldu. Yalan söylemeyeyim şimdi. 6, 7'yi 1 veya 2 defa gördüm. İkisini de atlattım. Yani acayip bir sistem böyle. Umarım anladınız. Vereceğim linkle beraber altta demosunu açıp ki bakın burada demosu var. Ben gerçek hesap demoda bir eğitim hesabında şöyle tıklayıp Eğitim hesabına geçelim mi diyor. Zaten geçti, hesap türü değiştirildi diyor. Şu an demoda. Bu sistemi sizler de deneyebilirsiniz. Gayet mutlu olabileceğinizi düşünüyorum. Tabii ki riski her zaman göz önünde bulundurmak gerekiyor. Risk kurallarına uyalım. Genel risk uyarılarında yapmış oluyorum. Herkes kendisi biliyor. İlla ki kazanacaksınız diye bir şey yok. Kayıplar da yaşanabilir ama dikkatli olduktan sonra umarım iyi sonuçlar alınabilir diyorum. Arkadaşlar bu videoda bu şekilde oluşsun diye düşünmekteyim. Tekrar başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.